Haksızlığa uğradım. Hayatımın özeti bu. Yanlış bir evlilik yaptım. Boşandım. Bahar gelince seviniyorum. Ama mutlu olmak istediğim için yapıyorum bunu. Kardeşim. Kardeşim iyi bir okulu kazanırsa buradan taşınırız. Buralıyım ben. Babam yok yere ölmeseydi, yaşasaydı, ipek gibi sağlam ve yumuşak ol kızım diyerek sarılırdı bana. Bozkır'da turnaları bekliyorum. Bu da o özetin son cümlesi.